İyi günler arkadaşlar. Adisyon sisteminin ikinci videosuyla sizlerleyiz. En son ürün cinsinin dizaynını yapıyorduk arkadaşlar. Ürün cinsi ekle, güncelle, sil. Gerekli buton. Ya bizim işimize yarayan genel olarak dizaynına bakmayın siz. Yani genel kodlamasını söylüyorum. Buton, text box. Güncelle. Bunların 2 dakika şunları yapayım ben. Güncelle. Sil buraya. Sil dedik fakat buraya text box koymamız gerekiyor mu? Data grid view. Buraya data grid koyacağız arkadaşlar. Data grid'i koyalım. Artı şunu da kaldıralım. Ctrl S. Şunun ben bir ürün ne yapacak kişi şöyle tıkladıktan sonra sile basacak. Fakat single'ı nano diyeceğim. Buraya da white nasıl gideceğim ona bakalım. Yani biraz daha aşağıya sanki olsa güzel olur. Tamam. Sil, güncelle, kaydet. Okey. Ürün cinsi de bitti. Şimdi nerede kalmışız? Ürün cinsi bittiyse Store prosedürümüze bak. İlk başta şeyin dizaynını göstereyim. Ondan sonra veri tabanına geçelim. Form 1 yani ana ekran değil mi? Bakalım neymiş. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Şu ana ekranımız, yani ortadaki form 1 gördüğümüz ana ekrandır. Masaları biz giriyoruz. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5. Totalde 1, 2, 3, 4, 5 kolon var. Bunları şunu dümdüz şu şekilde olabilir. Büyütebilirsiniz. Şöyle bir şey olabilecek. Daha doğrusu olacak. Ben şu an böyle yaptım. Kodla düzelteceğiz bunu. Ürünler geliyor. Fakat ben bunu Bir saniye arkadaşlar. Aynen. Ürünlerin şunu şöyle de yapabiliriz ve benzeri. Ürünleri görme açısından bunları koydum. Fiyatlarını vesaire. Ürün ekle olarak buradan bölümleri koyacağım buraya. Rapora mesela her şeyi koyabiliriz. Ürün ekle dediğimizde ise gördüğünüz gibi ürün cinsi buraya otomatik gelecek arkadaşlar. Ürün cinsi eklemeyi ve benzeri buraya ekleyeceğiz. Resim seçme ise çift kliğinde değil tek kliğinde oluyor arkadaşlar. Resmi seçiyoruz. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Resim seçildi. Ürünlere giriyorsun, kaydediyorsun, kaydediyor. Ben ürün iki tane kaydettim. Misal veriyorum. Ben rezervasyonla ilgili bu bölümü yaptım arkadaşlar. Hem güncelleme hem de normal rezerveyi. Bu normal rezervasyon. Ürün resimleri. Buna ürün resme göre otomatik yapmayla bunu biraz daha büyütüp bunu kısaltabiliriz vesaire. Formu biraz daha büyütüp ürünler, ürün fiyatları vesaire hepsi geliyor. Kişi tıklayacak ve ürün buraya geldi. Sonra bundan tıkladı. Neymiş? Kahve yapmışız da resmini ben başka bir şey ekledim. Elimde yoktu o an. Ürün fiyatı da otomatikman burada geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir ek özellik olarak sıcak ürünler, soğuk ürünler. Ürün cinsi onun için önemlidir. Sıcak ürün cinsine göre getirme muhabbeti var burada. Sonra barkod numarasını arayarak var arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aynen ürünler geliyor. Artı parayı buraya koyuyor dedik. Barkod numarası. Bir de ürünleri getirdiğimizde bütün ürünleri hepsini hiç ürün cinsine göre değil de bütün ürünleri getiriyor. Ek özellik olarak bundan sonra yapacağım otomasyonlarda da bunu kullanacağım. Normalde tıkladığımızda veya veri getirdiğimizde bundan önceki stok takip otomasyonu gördüğünüzde hep altına ekliyordum. Mesela çay mı ekliyor? Çay. Mesela orada herhangi bir ürün, çikolata, sigara vesaire alt alta. Yani aynı ürün varsa toplam işlemi yapmamıştım. Fakat bu otomasyonda onu da yaptım. Gördüğünüz üzere Ürün çaya tıkladığımda ürün adedini 2 yaptı ve fiyata verdi. Fiyatı takip edin. Kahveye basıyorum ve fiyatı değişti. Ürün adedi kahve 2 oldu. Yani öyle uzun uzun saçma bir kod düzeni olmuştu. Zaten aklımdaydı. Bir abinin tavsiyesiyle böyle yap demişti. Bu şekilde daha güzel oluyormuş. Daha hoş duruyor hem de. Ve benzeri. Bunun kodunu göstereceğim. Rezerve et diyoruz. Veri tabanında rezerve edilmiş var. Masa 2 mesela rezerve edilmiş. Bu da burada eski rezerve edilmiş bilgiler ne içmiş? 2 çay, 2 kahve misal. Kaydetmediğim için. Burada gelecek. Göreceksiniz. Yani görecek kişi eklemek istiyorsa buradan vesaire olacak. Burada da aynı. Misal gördüğünüz üzere 2 3 2 3 fiyat değişiyor vesaire. Rezerve et. Bu kadar arkadaşlar. Genel dizayn bu. Sonra burada rezerve et dedikten sonra yani veya mesela rezerve bu rezerve edilmiş. Rezerve edilmemiş misal veriyorum bu. Gördüğünüz üzere. Rezerve ettikten sonra bir tane metod oluşturup bu form tarafında form bölümünde metod oluşturacağız arkadaşlar. O rezerve et butonunda bu metodu çalıştırarak buranın daha doğrusu <laughs> background'ını kırmızı yapacağız misal. Ve benzeri arkadaşlar. Genel tanıtım budur. Yani genel kodlaması böyle. Formda ne var onu söyleyeyim size bu formda. Gene dev komponentler var. Dev komponentler var. Bunu siz kendi tasarımınızı yaparsınız arkadaşlar. İşte ürün ekleme butonu var. Bende ayrı ek olarak ürün ekleme bölümünü açıyor. Onu siz yaparsınız. Nasıl yapacaksınız artık. Genel olarak görüntü babında işimize yarayan, yani bizim asıl komponentlerimiz şu. Yani Data Grid 1, Data Grid 2.
Her ikisi de data grid. Arkasında paneller vesaire vesaire, onlara boş işler. Yani boş işler dediğim görüntü açısından. Asıl kod dizaynı bunlar. Peki kodlara geldiğimizde ise bir ilk başta form load'da veriler, yani masaları getiriyorum. Gene benim yapımla ek.reader sadece ufak bir kodla, kod yapısıyla veriyi getirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Ek bilgiden class'ımızdan, yani şu class'tan veriyi aldık. Onun için ek bilgiyi ek olarak tanıttım. Bir de bağlantıyı alacağım için bağlantım olarak BGL'ye atadım. Artı bir de tıklandı tıklanmadı muhabbetleri vardı. Bunu değiştireceğim büyük ihtimal. Kod yazarken, biraz editlerken onu göstereceğim size. Yani şunu şu an söylemiyorum. Cell click'miş bu. Form load'da arkadaşlar ilk başta this.location screen primary screen bound location. Bu tam ekran yapması ile ilgili bir kod. Tam ekran yapıyor. Gördüğünüz o tam ekranı. Sonra ise try catch bloğu. Burada 3 tane şey var. 3 tane gördüğünüz bir kod var. İlk başta ürünlerde data grid'in 0. kolunu visible ediyor. Visible false ediyor, kapatıyor. BGL yani nokta tablo. Bu bundan önceki otomasyonu özellikle kütüphane otomasyonunda takip ettiyseniz veya takip etmediyseniz oradan takip edebilirsiniz. Kodları görebilirsiniz. Oradaki veri <coughs> getirme kodlarımız da aynıdır. Bağlantı klasındaki kodlar arkadaşlar bunlar. Normalde F12 ile geliyor mu? Yok. Yani public data table tablo giriş. Bu bizim class'ımızdaki. Tabi burada şeyi göremezsiniz. Göremeyiz. Verdiğimiz şey ise string SQL cümle veriyoruz. Data grid veriyoruz. Başka bir şey yok. Verileri getiriyor. Kütüphane otomasyonu eğitim setine bakarsanız arkadaşlar orada bu yapıyı görebilirsiniz. Şu an diğerleri için olduğu için anlatmayacağım onu. Burada verileri getir diyorum. Masa numaranı vesaire. Masalarda data grid. Aynı burada da ürünler data grid'i. Verileri getirdim. Bu kadar. Burada da uyarı ve benzeri. Dediğim gibi arkadaşlar bunları detaylı olarak açıklamıyorum. Kütüphane otomasyonu eğitim setindeki bölümü bakabilirsiniz.
Load'dan sonra buton items 2 bu ürünleri açıyor. Ürünler bölümünde demiştim ya, ürünleri açıyor. Burada bir şey yok. Masalar cell click, yani tek klikte ne yapıyormuş onu bakacağız. Ek nokta reader 1 data reader class'ımızda bir güzellik yaptım orada daha doğrusu. Buradan verileri getiriyor. Ek nokta masalara değer atıyorum. Masalar eşit eşitse sıfırsa veri tabanında masaların durumunu, masa durumu diye bir tablo oluşturdum. Onları da göstereceğim. 0 ve 1. Nvarchar yapmıştım galiba. 0 ve 1 gidiyor. Siz bigint, integer de yapabilirsiniz. Ben nvarchar kullandım. 0 ise rezerve edilmemiş. Halen açık. Yani rezervasyon bölümünü aç. Eğer değilse, 0 değilse, yani rezerve edilmişse rezerve güncelleyi aç diyoruz. Şuraya boşaltalım. Gördüğünüz gibi. Bu sırada kaç dakika olmuş? 13 dakika. Bu dersi burada bitirelim arkadaşlar. Öbür derste bu rezerve bölümlerini yapacağız. Rezerve edilmiş ve edilmemiş bölümlerini. Öbür derste görüşmek üzere.